Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir tatlı tarifiyle geldim. Biliyorum sütlü tatlıları çok seviyorsunuz. Ben de sizlere hem az malzemeli hem de çok gösterişli bir tatlı hazırladım. Hemen yapım aşamalarına geçelim. İlk olarak tencerenin içerisine 100 gram tereyağını alalım ve orta ateşte yağı yakmadan eritelim. Yağ eridikten sonra üzerine 1 su bardağı unu ekleyelim. Ve yine orta ateşte unumuzu kavuruyoruz. Ocağın en küçük gözünde yaptım bu işlemi ve tencerenin başından ayrılmayın. Sürekli olarak karıştırarak unu kavuralım. Unun kokusu çıktıktan sonra sütünü ekleyeceğiz. Bu arada unun renginin dönmesine izin vermeyelim. Kavurdukça un zaten köpürmeye başlayacak. Videodaki gibi kıvam aldıktan sonra siz de sütü ekleyebilirsiniz. Un güzel kavrulmazsa böyle bir çiğ tadı, un kokusu geliyor. O yüzden ben yaklaşık 10-13 dakika kadar orta ateşte unun rengini döndürmeden kavurdum. Şöyle gördüğünüz gibi un köpük köpük olduğu zaman yağ ile birlikte üzerine 1 litre sütü ekleyebilirsiniz. Bu aşamada da sürekli olarak karıştıralım ki içerisindeki un topaklanmasın. 1 su bardağı toz şekerini de ekleyelim. Ocağın altını açıyoruz ve muhallebi kıvamına gelene dek kaynatıyoruz. Göz göz olduktan sonra şöyle bir 3 dakika daha kaynatacağım kısık ateşte. Daha sonra kalıbımın içerisine dökeceğim. Pürüzsüz bir kıvam alması için gerçekten sürekli karıştırarak pişirmek çok önemli. Bazen yorumlar geliyor. Unum, muhallebim çok parça parça oldu. Neden olmuş olabilir diye. Başından ayrılmadan sürekli pişirmeniz gerekiyor ki bu güzel pürüzsüz kıvamı yakalayabilmeniz için. Ve kuvvetli bir şekilde çırpmanız gerekiyor. Muhallebimiz hazır. Hemen hiç soğutmadan şöyle bir mikserden geçireceğim. Bir 5 dakika mikserin yüksek devirinde çırpıyorum. Bu muhallebiye böyle sakız kıvamını verecek olan aşamadır. Mutlaka mikserden geçirin. Şöyle daha da iyice böyle pürüzsüz kıvama geldikten sonra servis kasemin içerisine alacağım. Tavuk göğsünün kıvamı bu şekildedir. Ben şöyle 20-22 santim çapında bir sunum kasesi kullandım. Derin bir kase. Dilerseniz fırın kabı da kullanabilirsiniz. Cam fırın kaplarından. Kaseyi şöyle bir sudan geçirdim. Tavuk göğsünün tamamını kasenin içerisine boşalttım. Bu arada şimdi bunu bu şekilde oda sıcaklığında bekletiyoruz. Üzerinin kabuklanması gerekiyor. Tavuk göğsünün üzerinin iyice kabuklanması gerekiyor. Yaklaşık 30-40 dakika dinlendikten sonra supangle kısmını hazırlamaya geçelim.
Supangle için 2,5 su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı nişasta ve 1 yemek kaşığı unu tencerenin içerisine alalım. Yarım su bardağı toz şeker ekleyelim. 2,5 yemek kaşığı da kakaomuz var. Kaşıkları gördüğünüz gibi çok fazla tepeli doldurmadım. Bu malzemeleri ocağı açmadan önce güzelce karıştıralım ki içerisinde topaklanmalar meydana gelmesin. İyice karıştıktan sonra ocağın altını açıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Göz göze olduğu şöyle gördüğünüz gibi supanglenin kıvamı da şahane görünüyor. İyice göz göze olduktan sonra ocaktan almadan şöyle 1-2 dakika önce 2 yemek kaşığı kadar bitter çikolata ekliyorum. Yoğun çikolata lezzeti sevenler mutlaka eklesinler. Eğer evde yoksa ya da tercih etmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Şöyle iyice çikolata eriyene kadar karıştıralım ve ocağın altını kapatalım. Supanglemiz de hazır. Ben supangle yaparken içerisine buz ekliyorum. Bu buz supanglenin kıvamını daha yumuşak ve çikolata lezzetini daha öne çıkartıyor. 4 küp buz ekledim. Güzel bir şekilde çırpalım. Supanglenin sıcağıyla iyice erisin ve parçalanmalar olmasın. İyice donan tavuk göğsünün üzerine supangleyi ekliyoruz. Bu arada tavuk göğsünü oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Üzerinin daha iyi bir şekilde soğuması ve kabuklanması için. Tüm supangleyi de tavuk göğsünün üzerine aldım. Şöyle bir düzleştireceğim. Bunu da buzdolabına kaldırıyorum. Ben en az 3 saat beklettikten sonra servis ettim. Vaktiniz varsa daha uzun bekletebilirsiniz. Ama böyle kaşıkla çıkartabileceğiniz kıvama gelmesi için en az 3-4 saat dinlendirmek gerekiyor. Supanglenin de üzeri kabuklandıktan sonra üzerine bolca kakao serpiyoruz. Kakaoyu buzdolabından aldıktan sonra servis aşamasında eklerseniz sulanmalar olmaz. Tatlımız hazır. Şöyle kaşıklayarak servis edeceğiz. Hem kıvamı hem de lezzeti gerçekten çok güzel bir tatlı tarifi. Umarım deneyecek olanlar da beğenirler. Ben bu tarifi Zehra arkadaşımdan gördüm ve onun tavsiyesiyle denedim. Kaşık kaşık yenilesi şahane bir tatlı tarifi. Şöyle kıvamında görebilirsiniz. Denemeyen çok pişman olur. Benden söylemesi.
Tatlımızın kıvamı budur. Şöyle kaşıkla kıvamı da sizlere göstereyim. Hem tavuk göğsü hem de üzerindeki bol çikolatalı supanglesi ile şahane bir uyum yakalıyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yepyeni tarifler için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da sevinirim. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şöyle tatlımı son halini gösterdikten sonra videomu kapatacağım. Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.